Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, bu akşamdan itibaren inşallah arkadaşlar ilk soğuk hava dalgamız inşallah yaklaşıyor. Şu anda zaten e, birçok bölgede yağmur var arkadaşlar. Hemen bakalım inşallah. Evet, şu anda Marmara'da, İstanbul'da, e, Karadeniz kıyılarında arkadaşlar inşallah yağmurlar var. İstanbul'da da şu an yağmurlu bir hava var evelallah. E, yağış e, özellikle Batı Karadeniz, Orta Karadeniz arkadaşlar biraz kuvvetli olabilir. E, buna da dikkat edelim arkadaşlar inşallah. E, yarın beklenen kar yağışı inşallah birçok bölgeye geliyor arkadaşlar. Hemen e, evet hemen şu bakalım arkadaşlar kar e, kar yağışı nerelerde etkili oluyor inşallah arkadaşlar. Harita üzerinde gösteriyorum inşallah arkadaşlar. İyice bakın. Çünkü daha fazla yaklaştıramıyorum. Evet, biraz yaklaştırayım ya da şöyle. Evet arkadaşlar, yarın kar beklenen bölgelerimiz beyaz renkler kar yağışı inşallah arkadaşlar. Evet, Batı Karadeniz'in, Orta Karadeniz'in, Karadeniz tamamı yüksekleri ve İç Anadolu inşallah, Doğu Anadolu'da kar yağışı inşallah bekleniyor arkadaşlar. Evet, şöyle iyice anlaşılması için biraz haritayı uzaklaştıralım arkadaşlar. Evet, dikkatlice inşallah bakın arkadaşlar. E, harita üzerinde beyaz renkte görünen bölgelerimiz kar yağışı inşallah arkadaşlar. Beyaz renk kar yağışını işaret ediyor. Evet, Karadeniz inşallah arkadaşlar yüksekleri de e, iç kesimleri de kar yağışı alabilir yarın. Yani çok kuvvetli bir kar yağışı değil fakat doğuda, İç Anadolu'nun doğusunda kuvvetli kar yağışı bekleniyor inşallah arkadaşlar. Evet, ardından <clears throat> Cuma inşallah arkadaşlar sistem doğuya kaymaya başlıyor. Evet, şu ayın on beşinden sonra inşallah arkadaşlar gelecek e, sisteme bakalım. Sistem e, Marmara için zayıfladı arkadaşlar. Marmara için bir kar ihtimali kalmadı fakat e, değişebilir inşallah. Ne Orta Karadeniz için arkadaşlar e, kar yağışı görünüyor önümüzdeki inşallah pazartesi salı gibi.
Ha, tabii değişim olabilir arkadaşlar. Şimdi bilgi verelim fakat hani yine de pek fazla bir değişim olmuyor aslında. Evet, İç Anadolu'da, Batı Karadeniz'de arkadaşlar, özellikle Karadeniz'de çok yoğun kar yağışları inşallah var arkadaşlar. Trabzon'da, Rize'de, Ordu'da bile hani kar yağışları görülebilir. Tokat'ta, Amasya'da çevrelerinde inşallah kar yağışları görülebilir arkadaşlar. Zaman geçtikçe inşallah daha da bilgi netleştikçe sizlere aktaracağız. Evet, şimdilik arkadaşlar e, durum böyleydi. Sistem inşallah güncellendikçe sizlere bilgiler aktaracağız arkadaşlar. İnşallah e, kısa bir özet geçecek olursak yarın Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu, İç Anadolu'nun doğusu ve e, Doğu Anadolu'da kar yağışları inşallah bekleniyor arkadaşlar. E, önümüzdeki haftada hemen hemen aynı bölgelerde kar yağışı bekleniyor. İç Anadolu'da biraz daha fazla görülebilir belki. Ardından ise yavaş yavaş herhalde bu kar yağışlarına bir müddet veda edeceğiz gibi görünüyor. Tabii değişim olabilir arkadaşlar. Çok çok değişiyor. Şu anda çok değişkenlik gösteriyor. İnşallah kuvvetlenebilir. Yağış da, kar yağışı da kuvvetlenebilir. İnşallah son güncellemeyi paylaşacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.